Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte bu sefer de Şampiyonlar Ligi ile karşınızdayız arkadaşlar. Önce Avrupa Ligi attık. Temsilcilerimiz Fenerbahçe, Trabzon var diye. Sonraki gün Konferans Ligi attık. Onda da Başakşehir ve Sivas var diye ama şimdi Şampiyonlar Ligi atacağım. Çünkü videoların hepsi 150'yi geçti, 160'ı. Zaten Avrupa Ligi de 1600-1700 izlendi. Onun için de teşekkürler. Abone olmayı da unutmayın. Evet, bugün Şampiyonlar Ligi kurası çekeceğim. Maalesef 27 yıl sonra bir tane Türk takımı katılamadı. İşte bu hepimizin suçu arkadaşlar. Bir takımın suçu değil. Son 5-10 yılda olan tüm takımların suçu. Hep birbirlerinin kaybetmesi için bir rakipleri tuttular. O yüzden böyle oldu arkadaşlar. Biz başlayalım. Aslında Şampiyonlar Ligi grupları belli oldu. Ben ama sonradan çekeceğim. Belli oldu hatta 2 gün oldu. Aynen Cuma, Perşembe, aynen 2 gün oldu. Grupları siz biliyorsunuz ama ben kendime göre grup yapıp yani böyle rastgele seçip yorumlayacağım. İyi seyirler. En başta birinci torbadan başlayalım. Bunlar takımları A grubuna attı. Milan, Porto B, Bayern Münih C, Frankfurt D'ye geldi. İkinci Alman kulübü Manchester City geldi. Real Madrid, Paris ve son olarak Ajax. Evet, şimdi 3 tane Pota 2'de 3 İspanyol, 3 tane İngiliz varmış. İyi. Bakalım Sevilla hangi gruba yapacağız? Basalım. Şampiyonlar Ligi daha önemli diye arkadaşlar. Avrupa Ligi gibi böyle sırayla takımlar gitmiyor. Kendiniz basıyorsunuz. Orada Milan'ı, Sevilla'yı Milan'ın grubuna yolladık. Biraz eşit gibi takımlar ama Milan son şampiyon. Evet arkadaşlar, Barcelona'yı Bayern'e yolladık. Ve gerçek hayatta da grupta öyle. Bayern, Barcelona. Inter'de gelirse artık fena olur. Evet, Atletico'yu nereye yolluyoruz? E, G ve F grubuna. E'ye yolladık. Evet, Liverpool B'ye mi? D'ye gitti. Frankfurt, Liverpool iyi. Liverpool oradan çıkabilir. Juventus, Real Madrid'e çok pis oldu. Chelsea Paris'e yollayalım. Yolladık şansa. Leipzig Porto'da Ajax'a gidebiliyormuş. Ve Tottenham da Porto'ya geldi. İyi grup oldu. Evet, şimdi 3. torbadan çekiyoruz. Bismillah dedik. Leverkusen geldi. E grubu. Napoli G ve H'ye gidebilirmiş. Bismillah dedik. G'ye geldi. G grubu çok iyi oldu. Böyle eşit gibi takımlar. Salzburg D'ye gitti. Çok iyi. Benfica H'ye gidebiliyormuş sadece. H grubu şu anda eşit gibi oldu. Yani en çekişmeli grup orası olacak gibi. Inter B'ye gitti. Ah be, keşke C'ye gitseydi ama olsun. Shakhtar C'ye gidecek gibi bir his var içimde.
Evet, C'ye gitti. Shakhtar'a yazık oldu. Sporting A'ya gitti. Son olarak Dortmund'u da yolluyoruz Real Madrid'in grubuna. O grup şu anda en güçlü takımların olduğu grup oldu. G ve F grubu en güçlü takımlar. Yani dördüncü potadan hangi takım gelirse 6'da 0 yapacak. Onu size söyleyeyim. Rangers her gruba gidebiliyor. Bismillah. Rastgele bastım. A grubuna geldi. Rangers bu grupta 3. olabilir, onu söyleyeyim. İyi gruba geldi yani. İyi denk geldi. Olimpik Marsilya B grubu. Marsilya maalesef sonuncu olacak. Maccabi Haifa F ya da G'ye gelecek gibi his var. G'ye geldi. Evet. 6'da 0 yapıyor Maccabi Haifa. Onu söyleyeyim. Bu da gelsin E grubuna. H'ye geldi Kulüp Bruj. Bu H grubu çok dengeli oldu. Kulüp Bruj bile çıkabilir, onu söyleyeyim. Kopenhag F'ye gel döşesinler. Aha geldim F'ye. Oh, iyi oldu. Arkadaşlar iyi ki de Trabzon atlamamış. Yani görüyorsunuz F grubuna düşüyorduk. Gerçek hayatta da şeye düştük. Yani düştü Kopenhag City'nin grubuna. Pilsen iyi ya. Normalde gerçek hayatta en ölüm grubuna düştü ama şey oldu. Ve son olarak Celtic E grubuna. Evet arkadaşlar, gruplar böyle oldu. Yorumlara yazın hangi gruplar daha dengeli. Bana göre en dengeli grup size söyleyeyim H grubu. H grubu çok dengeli. Tüm takımları birbirine yakın. O kadar yani. Bir de gruplardan böyle çıkması garanti olan takımları da söyleyeyim size. Mesela Milan, Sevilla buradan çıkar ama Sevilla yerine Sporting de olabilir. Milan'ın ben çıkacağını düşünüyorum. B grubunda Inter'le Tottenham diyorum. C grubuna Bayern Barcelona sıralanmış. D grubu Liverpool ve Salzburg desem. Ama Almanlar genellikle Avusturyalılar hep yeniyor. Ben Liverpool'dan Frankfurt diyeyim. E grubu zaten sıralanmış. F grubu da sıralanmış. G grubu da sıralanmış. Paris, Chelsea gibi. Ama H grubu çok dengeli olduğu için ben Leipzig'ten Benfica diyor. Ajax'tan Benfica diyorum, onu söyleyeyim. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bak abone olun ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere grup bu. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bakayım Fast Draw'a en başta Restart'a basayım. Fast Draw'a basacağım. Bakayım kendisi grup oluştursun. Uygulama. Bu video biraz kısa oldu. O yüzden bastım. Bakalım. Bayern, Atletico, Sporting, Pilsen. Şu ev grubuna baksanız arkadaşlar. City, Sevilla, Kopenhag. Yani Leverkusen yerine Dortmund olsa gerçek hayattaki grup olacak. Yani iyi oldu. Ajax, Liverpool onlar da aynı gruptaydı. Çok iyi. Paris, Barcelona değil. Frankfurt, Chelsea. Tamam. Evet arkadaşlar, bir tane daha basayım. Belki gerçek hayattaki aynı grubu tutturmak için yapıyorum bunu. Manchester City Sevilla yine geldi. Çok şeydir ki. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.